Arkadaşlar yıllardır merak edilirdi. Osmanlı sultanları veya Selçuklu sultanlarının gerçekte tipleri nasıldı? Hani resimleri olan bazı Osmanlı sultanları var ama merak edilirdi. Özellikle esas Türk olan, çok karışmamış olan Avrupalılarla, Batılılarla Selçuklu sultanlarının DNA'ları, Selçuklu sultanlarının DNA yapıları merak edilirdi. Konya'da Alaaddin Tepesi'nden çıkan kemiklerin karışmasından dolayı Selçuklu sultanlarına ait DNA testleri yapıldı. Kemiklerin kime ait olduğu belirlendi ve bu arada bu DNA testleri açıklanmadı. Fakat bulunan sultanların kafataslarının etlendirilmesi işlemi gerçekleştirildi arkadaşlar. Bu işlem sonunda DNA verilerinin de aktarılmasını büyük bir heyecanla bekliyoruz. Burada görmüş olduğunuz iskeletin rekonstrüksiyon sonucu yeniden yapılanmış hali. Bu kişi görmüş olduğunuz Süleyman Şah'tır. Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran Süleyman Şah'tır. Fakat filmde yanlış anlatıldığı şekilde Süleyman Şah Osmanlı Sultanı 1. Sultan Osman'ın da dedesi değildir. Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman Şah da değildir. Çok ilginç bir şekilde burada bir yanlış yapılıyor arkadaşlar. Ve Süleyman Şah Sultan 1. Osman'ın sanki babası gibi, dedesi gibi gösteriliyor. Hayır. Süleyman Şah Selçuklu sultanları ile alakalıdır ve Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Osman Gazi'nin babası arkadaşlar bildiğiniz gibi Ertuğrulghazi, Ertuğrul Gazi'nin babası da Gündüz Alp'tir arkadaşlar. Yine burada görmüş olduğunuz kişi Konya'yı başkent yapan 1. Kılıç Arslan'dır. 1107 yılında vefat etmiştir. Bu görmüş olduğunuz kişi ise Şehinşah Melikşah'tır. 1117 yılında vefat etmiştir. Bu da Rükneddin Mesud'dur ve Batılılar tarafından Sultan 1. Rükneddin Mesud Batılılar tarafından Anadolu'ya Türkiye, yani Türkiye adını onun iktidarında verilmiştir. 1155 yılında rahmetlik olmuştur. Yine Miryokefalon zaferini kazanarak Anadolu'yu Türk yurdu yapan 2. Kılıç Arslan'ı görmektesiniz. Tipik Selçuklu tipi saç örgüleriyle Türk Oğuz geleneğine göre 1192 yılında kendisi vefat etmiştir. Tekrar ediyorum, bu görmüş olduğunuz Büyük Türk Sultanı 2. Kılıç Arslan'dır arkadaşlar. Evet, burada da yaşlandırılmış bir rekonstrüksiyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çocuk Sultan 3. Kılıç Arslan 8 ay hüküm sürmüştür ve 1205 yılında ölmüştür arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Gıyasettin Keyhüsrev 1211 yılında ölmüştür arkadaşlar. Alaaddin Keykubat'ı görmektesiniz. 1237 yılında ölmüştür. 2. Gıyasettin Keyhüsrev 1246 yılında ölmüştür. Moğolların yay kirişiyle boğdurdukları 4. Kılıç Arslan 1265 yılında ölmüştür. Moğollar tarafından öldürülen 3. Gıyasettin Keyhüsrev 1284 yılında öldürülmüştür. Yine 2. Gıyasettin Mesut'un çocuğunun görüyorsunuz ve burada Selçukluların, Anadolu Selçukluların soy ağacını görüyorsunuz. Rekonstrüksiyonun nasıl yapıldığını kafataslarından görüyorsunuz. Burada da Sultan Kılıç Arslan'ın bir görüntüsünü görüyorsunuz.